Fırtınalı bir Antalya gününden hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün kanalımızın en sevilen serilerinden biri olan Dedektörle Altın Arama serimizin yeni videosunu yapmak için görmüş olduğunuz gibi Antalya Lara sahilindeyiz. Arkadaşlar dün ben bu denize girmiştim. Hava çok güzeldi Antalya'da ama gece kar yağmış, yağmur yağmış ve görmüş olduğunuz gibi deniz hırçın bir şekilde dalgalarla kıyıyı dövmeye başlamış. Bu da ne demek? Bizim için harika bir durum. Deniz içerisinde ne varsa kıyıya vurmaya başlıyor. Bizim de ekipmanlarımız hazır. Görmüş olduğunuz gibi delikli küreğim var, dedektörüm var ve yan tarafta da görmüş olduğunuz gibi suya dayanıklı dedektörüm var. Sahilin tamamını tarayıp denizin içerisinden dışarısına attığı ne varsa, metal, demir, altın, gümüş ne varsa, para, kolye, yüzük ne denk geliyorsa bugün toplayıp çantamızı dolduracağız arkadaşlar. Allah kaç kaç. Amına koyayım, ayaklar gitti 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 gitti. Ayakkabım mahvoldu. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Normalde deniz şu görmüş olduğunuz dalgaların başladığı yerde bitiyor. Ama az önce biz de gafil avlandık. Deniz kenara kadar geldi. Yani sahilden yirmi metre kıyıya kadar görmüş olduğunuz gibi dalgalarını fırlatıyor deniz. Biz de bundan faydalanarak sahilde çıkan ne varsa toparlayacağız arkadaşlar. Dedektörlerimiz güzel. Bu benim hobim. Yani bu tarz durumlarda gelip sahilde gezerim arkadaşlar. Bunun ismine tek tekçilik diyorlar. Yani biz bir kazı çalışması yapmıyoruz. Biz definecilik yapmıyoruz. Yani bizimki merak. Tamamıyla merak. İnsanların sahile düşürdüğü ne varsa onları almak istiyoruz. Şu görmüş olduğunuz sahilde böyle gımıl gımıl kaynar. Yazın böyle gımıl gımıl olur burası.
Ha, insan.
Mis gibi böyle harika olur burası. İnsan kaynar burası. Turist kaynar burası. Çok güzel olur. Yani bu görmüş olduğunuz sahilde arkadaşlar binlerce insan oluyor. Hatta bir sezonda burada milyonlarca insan denize giriyor. Ama görmüş olduğunuz gibi şu anda sahilde bir Allah'ın kulu yok. Çünkü böyle fırtınalı bir havada kimse dışarıya çıkmıyor. Bugün elimizdeki dedektörle sahili tarayacağız ve bakalım şanslı günümüz mü? Umarım güzel bir şeyler buluruz. Biliyorsunuz arkadaşlar bu seride bulduğumuz eşyaları sizlere hediye ediyoruz. Instagram delimine adresini takip eden takipçilerimize de buradan çıkan ürünleri eğer çıkarsa hediye edeceğiz. Şu dedektörü bir çalıştıralım. Bayağıdır dedektör videosu çekmiyoruz. Herkes unutmuştur. Arkadaşlar dedektörün seviyesi var, tamam mı? Çok derinleri arayan modu var. Daha az yüzeyi arayan modu var. Biz yüzey modundayız. Şöyle göstereyim bak, elimdeki kürek metal, tamam mı? Bak. Anladın mı? Bir daha yapıyorum. Yani metali gördüğü zaman bize böyle sinyal verecek. Biz de eğer yüzeyde bir metal varsa onu yakalamaya çalışacağız. Şu anda iki bin yirmi iki Ocak ayının sonundayız arkadaşlar. İstanbul'da kar, kış, kıyamet, sokağa çıkma yasağı var. Antalya'da hava hala güzel. Bak o tarafı göster. Buluttan çıkan yerlerde güneş var. Normalde bu kara bulutlar olmasa hani hava güzel, denize girilir. Ufak ufak yağmur çiseliyor. Güzel bir keyif katıyor arkadaşlar. Bu güzel bir hobi olduğu için biz aslında bundan keyif almaya çalışıyoruz. Siz de izlerken umarım keyif alıyorsunuzdur. Kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olarak da bizlere destek verebilirsiniz. Çok daha çılgın videolar gelmeye devam edecek. Video like atmayı da unutmayın. Başlayalım istersen.
Hadi başlayalım.
Ha? Ya bir de dikkat edersen dalgalar böyle kıyıyı dövdüğü için dümdüz olmuş.
Evet.
Yani eğer bir şey varsa Direkt görebiliriz. Böyle tarayarak gideceğiz. Bir şey denk gelirse direkt görebiliriz. Ben hızlı hızlı başlamak istiyorum. Çünkü sahil uzun. Olabildiğince taramaya çalışacağım. Saat erken arkadaşlar. Böyle karanlık olduğuna bakmayın. Güzel bir saatte başladık. Umarım nasibimiz bugün vardır. Şansımız yaver gider.
Ayakkabım var ya vıcık vıcık ıslandı.
Benim de. Benim de. Bir de beyaz beyaz giymişiz var ya. Keşke bot mod giyseydik.
Harbiden ya, hadi hadi bas.
Ey ben hadi gidiyorum. Böyle bütün her yeri, tamam mı? Şey yapacağım. Aklımda kümeleyeceğim böyle, nasıl diyeyim? Kare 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 kare, sanki burası bir böyle parsel parselmiş gibi düşüneceğim. O parselin için tarayacağım diğer parsele. O parselin için tarayacağım diğer parsele. Böyle kare bir oraya bir oraya bir oraya bir oraya giderek tarayacağım. Öyle bir yöntem izleyeceğim ki hiçbir şey kaçırmamak için. Çünkü mesela salladım, bir bozuk para düştü şurada. Buraya denk gelmezsen, şuraya bakarsan görme ihtimali yok. Şeyi geniş değil. Yani alanı geniş değil. Üzerine denk gelirsen sadece ötüyor. O yüzden hiçbir santim kaçırmadan böyle aramam lazım.
Hadi bakalım arayalım.
Gidiyorum. Bak olay ne biliyor musun? Aslında bu balık tutmakla aynı, böyle hani oltayı indiriyorsun, o bekleme anı, hani bir bir merak var ya, bir bilinmezlik var. Onun vermiş olduğu heyecan insanı aslında çekiyor. İnşallah yakalayabiliriz. Allah, ayakkabılar benim vıcık vıcık. İnşallah değerli bir şey çıkar da. Bir ayakkabı kaç para oldu memlekette yani, alınmıyor yenisi. Biz sporcuyken buralarda az koşmazdık yeğenim.
Niye oraya kadar yapıyorsun?
Çünkü deniz buraya kadar geliyor. Az önce dalga vurdu, görmedin mi bak. Suyu görüyor musun? Ta nereye kadar gelmiş. O yüzden hani en son içinde bulunduğu şey buraya böyle atabilir düşüncesiyle.
Hadi bakalım.
Hadi gidiyorum. Çok boş sinyal ama yine de deneyeceğim. Bu tarz böyle ufak sinyallerde genelde gazoz kapağı çıkıyor. Böyle dı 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 diye öterse onda bir şey oluyor. Devam edelim. Burada biraz sinyal var da. Burayı bir kazayım ya. Burada sinyal var. Şu kürek var ya, en çok işe yarayan şeylerden birisi biliyor musun? Bir şey varsa mesela böyle para falan, böyle kuma elediğin zaman içerisinde kalıyor.
İnşallah güzel bir şey çıkar ya. Biraz sinyal var çünkü. Şu daha güçlü. Şununla bakalım. Islak ya, ıslak zeminler için. En güçlü olan bu var ya. Bir şey var da. Nereye gitti sinyal? Yok yok burada. Oy! Oy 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 oy. Abi sağlam sinyal verdi. Zaten ben anladım ya. Bayağı sağlam sinyal verdi. Nasıl?
Bileklik.
Bileklik dur geliyor. Kaç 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 kaç.
O dedektörler kaldı lan.
Olsun, su geçirmez. Nasıl bileklik?
Tak bakayım.
Of. Bir şey söyleyeyim mi?
O kadar ofluk bir şey değil de.
Bir şey söyleyeyim mi? Eğer bu gümüşse rahat iki yüz elli üç yüz lirası var. Ama
beş liraya satılan bir şey de olabilir ama.
bugün var ya işimiz bayağı zor, ben sana söyleyeyim. Dur ben şundan alayım da. Ama güzel başlangıç bence. Sence? beş lira da olabilir, beş yüz lira da olabilir. Eğer bu gümüşse net beş yüz lirası var. Bütün mas...
Gümüş kararmıyor muydu?
Hayır, gümüş kararmıyor hacı. Gümüş?
Gümüş karar.
Hayır, gümüş kararmıyor. Bir şey eğer gerçekse kararmaz.
Nasıl kararmaz?
Kararmaz hacı. Solmaz, yıpranmaz, dökülmez, sökülmez. Eğer altın alıyorsan bak bin yıl beklesin, altını çıkart, altın yine altın olarak kalır. Eğer böyle gümüşse çıkart, gümüş olarak durur. Çantaya atıyoruz. İşimize bakıyoruz kardeşim. Ama biraz daha şununla devam edeceğim. Kaç! Allah! Sulara yakalanmadan buradaki metalleri toplayacağız.
Bence suya da girelim ya. Bir şey olmaz.
He?
Zaten ıslandık. Suya da girsek bir şey olmaz.
Çok da girmeyelim ama ya, hasta oluruz.
Tamam.
Buz tutmuş göle girip buraya hasta oluruz demek. Denk gelecek ya, inanıyorum, gel. Ben bir hızlıca tarayayım, siz bir bekleyin.
Tamam.
Gel gel gel. Burada iyi bir sinyal veriyor da. Duyuyor musun? Bakalım orada ne var. Dedektörün üstüne üstüne atalım da. Gelirsin. Aha.
Küreye öttü.
Ne var ya? İnşallah adam akıllı bir şey çıkar. Uğraştırdı bayağı bir.
Gel.
Aha. Ne bu? Ne bu? Dondurma topu yuvarlayıcısı. Dondurma <laughs> bir adet dondurma topu yuvarlayıcısı.
Geldi geldi.
Bana kadar gelmez. Dur. Dur diyorum sana, dur. Dur. <laughs> Ulan var ya, bir şey söyleyeyim, ne fark ettim biliyor musun? Bir şey bulduğumuz zaman deniz orayı geri dolduruyor. Fark ettin mi? Arkadaşlar burası turistik bölge olduğu için büyük ihtimal yazın burada bir dondurma standı vardı. Ve o dondurma standında kullanılan dondurma yuvarlama malzemesi. Şurada bir yıkayalım.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bak.
Bunun üç yüz dört yüz lirası vardır almaya kalksan.
Yemin et.
Almaya kalksan.
Arkadaşlar satılık. <laughs> Almak isteyenler için. Bu arada bunları takipçilerimize hediye ediyoruz. Dondurma dükkanı olan bir kardeşimiz varsa Instagram'dan bana yazsın. Bence güzel. Ne diyorsun? Gayet güzel. Bunu da çantaya atıyoruz. Bakalım daha nelerle karşılaşacağız. Devam. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi birbirinden değerli eşyaları bulmaya devam ediyoruz. Ama bir dakikalık bir ara vereceğim. Videomuzun bir sponsoru var. Sizlere Strike of Nations'tan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Strike of Nations oyunu içinde ittifaklar kurulabilen çok büyük bir komüniteye sahip bir oyun arkadaşlar. Oyun dünyada ve Türkiye'de çok popüler olmuş bir oyun. Siz de bu oyunu ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Açıklama kısmına zaten link bırakacağım arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar oyunumuz Android'de ve iOS'ta ilk beş sırada olduğu için ne kadar büyük bir kitleye sahip olduğunu da söylememize gerek yok. Oyunun içerisinde tanklar, askeri araçlar, hava birlikleri yani uçaklar ve helikopterleri kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine oyun içerisinde Mini Tower Defense ve server savaşlarına katılabilirsiniz. Oyunun içerisinde büyük dünya haritasına baş kaldırmış birlikler ve zombilerle savaşabilirsiniz. Siz de bu oyundaki savaşlara katılarak tanınan bir güç haline gelebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca videonun açıklama kısmına bıraktığım linke tıklayarak da oyunu ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. İlk üç güne özel olmak üzere benim takipçilerime de yirmi dolarlık hediye paketleri verecekler arkadaşlar. Haydi aramaya devam ediyoruz.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir ev parası çıktı. <laughs> iki euro var. Arkadaşlar bu işi yaparsanız en sık karşılaşacağınız şeylerden birisi özellikle sahil bölgesinde bozuk para. Genelde bir lira elli kuruş falan denk geliyor ama bugün şanslıyız galiba. İlk bulduğumuz bozuk para iki euro. Yani otuz T L arkadaşlar, easy money. otuz tane bir lira bulmak varken bir tane iki euro bulduk. Bak. iki saattir geziyorum burayı. Bak. Burada var ya, Allah'ım inşallah güzel bir şey vardır. Çünkü acayip yüksek sinyal veriyor. Bak nereden itibaren tarayarak buldum. Şu büyük olan bu alanda bir sinyal olduğunu keşfetti. Ta oradan beri gezerek geldim. Bak. Burada buldum acı. İnşallah güzel bir şey çıkar, kazıyorum. Tahminleri alalım. Ben şuraya...
Oğlum gidiyorsa bozukluklar ne yapıyor?
Dur hacı şimdi bekle. Bir saniye bekle. Yapacağım şu. Burada ya, burada burada. Burada ya. Aha bir şeye çarptı.
Vallahi çarpıyor.
Ananı avradı, bu ne? Yasir abi çaydanlık var hacı.
<laughs> Harbi mi?
Vallahi çaydanlık var. İçi çamur dolmuş ama. Oy! Arkadaşlar bakın.
Yıkasana bir.
Burada piknik yapıyorsunuz, tamam, çaydanlığı niye bıraktınız? İçinde bir şey var lan, altın olmasın. <laughs> Hacı vallahi olur mu olur.
Yok lan ne olacak?
Çöp çıktı. Ama bir şey söyleyeyim mi? Çaydanlık on numara. Dur yıkayıp geliyor. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yani dura dura oksitlenmiş, içi falan çürümüş. Yani yüksek ihtimalle bu kullanılmaz. Ama bence güzel bir parça. Yani böyle hani antika köşesi yapan insanlar olur ya. Oraya konulur ha.
Yok.
Konulmaz değil mi?
Çirkin oğlum.
Ya böyle ikisi arasında kalan şey olur ya, hani bir elli yıl daha beklese antika olacak. Şu anda da kullanılmayan ürün.
Hiçbir şey etmez oğlum bu. Plastik pul pul falan var.
beş lira ver. Ama güzel bence yani ha.
Yani güzel.
Yani geniş bir alanı tarayıp bunu bulabilmek bence güzel. Bunu kamera arkasına veriyoruz. Çay demlettiriyoruz. Buyurun Çağatay Bey. Kamera arkasında yani ayağımız mayağımız ıslandı. Çekimden sonra bir sıcak sıcak çay içelim. En çok çıkan yer normalde şu dalganın katlandığı yer var ya.
Evet.
Tam oraya ne varsa buradan akıp oraya gidiyor. Normalde yazın ben en çok oradan buluyorum. Şu küçük pointerla dalıyorum. Şu anda da tulumumu getirdim. Ayağım ıslanmasın.
Islandı. Şu anda da tulumumu getirdim.
Tulumuz yok ya.
Belki girerim, bir bakarım. Ama dalgalar boyu aşıyor arkadaşlar.
Gerek yok.
O yüzden bir bakarız. Devam ediyoruz. Keyifli devam ediyor. Doğru düzgün bir şey bulsak da tadımız yerine gelse ya. Bak bak gel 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 gel. Gel gel dalga gelmeden çabuk gel.
Geliyor gibi.
Gel gel bak bak bak. Bak. Yaklaş abi. Tek bir kürek bile vurmadım bak. Tek bir kürek bile vurmadım. Gördün mü ne olduğunu?
Evet.
Babacım tertemiz bir saat.
Saat mi?
Parçalanmış bir saat. İki saattir sinyal veren buymuş. Dandik bir saat. Dandik olmasaydı zaten kırılmazdı. Markası görünmediği için rahat rahat sallayabiliyorum yani, anladın mı? <laughs> Buymuş sinyal veren. Bunu da çantaya atıyoruz. Güzel bence. Saat bulduk. Bileklik bulduk. Dondurma kaşığı bulduk. iki euro bulduk. Güzel.
Oh, saat sayılmaz bu arada.
Sayılır. Onun var ya ne taliplisi olur biliyor musun? Almak için ne mesajlar geliyor biliyor musun Instagram'da? Gönderir misin? Gönderir misin? Adres göndermeler, fotoğraf göndermeler. Deniz buraya kadar ne varsa dalgalarını getiriyor. Aynı zamanda da beach'in kenarı olduğu için yazın burada kum gibi insan vardı. O yüzden şu bölgeyi bir tarayacağım. Tertemiz. Başlıyorum.
Zaten burası ufak bir göl gibi olmuş.
Aynen. İnşallah içinde balık malık yoktur. Sonuçta balık tutması <laughs> videosu değil.
Salaksın ya.
Şöyle bak, farkındaysan buradaki taşlar bile farklı. Bak kum, burada taş var. Büyük büyük taşlar. Yani bu boyuttaki her şeyi getirebilir buraya. Gel abi kıyısı, kıyısından beri bir gidelim. Tertemiz. Ondan sonra devam edelim. Bak gel. Gel. Bak abi. Bak abicim. Ne bu? Ecnebi parası. Ne kadar?
yirmi sent.
Güzel. Bunu da çantaya atıyorum. Olur. Bunların hepsini toplu gider bozdururuz. Getir getir. Getir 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 getir. Bunlar bu bölgelerde arama yapabildiğimiz ürünler olduğu için rahatız. Sinyal var.
Yemin ederim gördüm. Yemin ederim gördüm.
Gel.
Ama hala sinyal var orada, biliyor musun? Ne?
iki euro daha. Yemin ederim var ya böyle böyle gitsek zengin oluruz bu videoda, ben sana söyleyeyim. Tertemiz. Ne varsa bu gölün içinde varmış. Ben buradayım arkadaşlar.
Bir, bir tane daha sinyal verdi, yemin ederim bak. E, ıslandık.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Yeni ayakkabı alırız iki euro daha bulsak.
Ben çıkıyorum ya suyun içinden. Biz mahvolduk.
Bir şey olmaz. Şifadır şifa. Tuzlu.
Sinyal var. Şunu bir tutsana.
Oğlum onlar benim ayakkabılarım lan.
Ne?
Onlar benim ayakkabılarım.
<laughs> Eskimişti ama zaten ucu açılmıştı o yüzden.
Neyse tamam.
Burada bayağı bir sinyal vardı. Az önce hayvan gibi sinyal geldi. Bir daha versen Çağatay. Duyuyor musun? Bak. Tut be abi. Gel. Gel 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 gel.
Yeni deniz, deniz yine geldi. Mahvolduk var ya. Pointer'la girsene.
Para boş. Bak gel.
Hacım mahvolduk ya.
Gel gel, bir şey olmaz. Sinyal görüyor musun hacı?
Görüyorum hacım.
Al abi şunu.
Hiç mutlu değilim şu an.
İnşallah güzel bir şey çıkar. Oy! Bu ne oğlum?
<laughs>
Bu ne?
Dur şuradan bir çıkalım Allah aşkına. Şuradan.
Şu tarafa doğru çık. Hacım ben bunu tutmam, al sen tut. <laughs> Ne bu?
El bombası.
Ama pimi çekilmiş herhalde değil mi?
Çakmak lan.
Altın mı peki?
He altı.
<laughs> Olma ihtimali yüksek. Renk ne renk? Sarı. Bu nehir harbiden bereketli bir nehir. Nil Nehri gibi aynı. <laughs> Bak. Arkadaşlar bir adet M K iki J S el bombası bulduk. Çakmak. Ama bir şey söyleyeyim, çok iyi bir çakmak değil mi?
Evet güzelmiş.
Bunun sahibi olmak isterdim net. Arkadaşlar bu da sizlerden birisine gidiyor. Yani bugün bulduğumuz en güzel şeylerden birisi. Böyle bir şeye denk geleceğimizi hiç düşünmüyordum. Bayağı doldurmaya başladım ben çantayı, ben sana söyleyeyim. Allah'ım bana dört yüz tane bozuk para ver. Allah'ım bana altın kolye ver. Allah'ım bana dört yüz elli tane Şahin ver. Allah'ım bana <laughs> Honda Civic ver. Yanlamalık olsun. Allah'ım bana Tofaş ver. Tramer kayıtsız olsun. Anahtarlık var bak gel. İnsanlar bu anahtarlıklarına neden sahip çıkmıyor ya? Çok değersiz şeyler ya. Biraz ne oldu?
Sahilde birisi var. Dedektörle altın arıyor.
Allah Allah. Bak. Ulan burası bizim mezbahane oğlum lan oğlum. Oğlum bizim bizim bölgeye hayırdır lan?
İşte olan. Vallahi girdiler. Kim girdi lan?
Arıyorlar mı?
Bilmiyorum.
Gel çarpışalım onlarla. Şimdi ona var diye diyeceğim ki çıkar lan cebindekileri diyeceğim. Çıkar göster diyeceğim. Telefonunu göster diyeceğim ona. Adama diyeceğim bulduklarını çıkar göster diyeceğim. Eğer benimkinden çoksa benimkileri ona vereceğim. Bak yemin ederim adam arıyor. Şimdi dayıya bulduğu şeyi soracağız. Bugüne kadar bulduğu en değerli şeyi.
Videolarını seyrederek bana da bu hastalık bulaştı senin yüzünden.
<laughs> Dedi, duydun mu? Bir dakika kendisi söylesin. Merhabalar abi. Dur.
Videolarını seyrederekten diyorum bu hastalık senin yüzünden bana bulaştı.
Aa gerçekten mi?
Sanatçıyım, heykeltıraşım ben.
Merhaba Abdü ben.
Merhaba, ismim Ali.
Memnun oldum. Memnun oldum Ali abi. Ne zamandır yapıyorsun peki? Ne zamandır başladın?
üç dört gündür yapıyorum.
Var mı bir şeyler bulabildin mi?
Para buldum, bir tane küçük yüzük buldum, o kadar.
Güzel yüzüğü okuttun mu?
Yok, gümüş.
Abi gümüş de değerli ya. Bugün var mı bir şeyler?
O, bugün yok, makineyi yaktım.
Ben sana benimkini hediye edeyim Ali abi, ayıp ettin.
Aa.
Vallahi.
Vallahi. Ha bak abi de bak bir liralar, elli kuruşlar, yüzükler bir şeyler bulmuş.
Ha, şunu, şunu buldum işte.
Gayet güzel. Ali abinin bulduğu da. Görmüş olduğunuz gibi gümüş bir yüzük size takdim ediyoruz tekrardan abi. Biz de ne bulduk sana gösterelim.
Wow, süper.
Dondurma kaşığı.
<laughs> Süper, wow.
Abi.
O güzelmiş.
Bunu Ali abi hediye edelim mi? Gümüş değer verelim. Al abi.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Bunu takipçilerimizden birisine verecektik zaten. Sen de takipçimizsin sonuçta.
Vallahi
Ali abi rastgele. Kendine iyi bak, görüşürüz.
teşekkür ederim. Görüşürüz.
Adama hastalık bulaştırmışız ya. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çok keyifli bir video oldu. Ali abiyle karşılaştığım için gerçekten çok mutlu oldum. Kendisi heykeltıraşmış. Sahilin uzaklarında onu da dedektörle arama yaparken gördüğümüzde yanına gitmek istedik. Gittiğimizde onun da bozuk paralar, yüzükler bulduğunu gördük. Çok keyifli bir aktivite. Biz yani eğleniyoruz yaparken. Arkadaşlar kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilmek için buraya tıklayabilirsiniz. Ayrıca oyunu da ücretsiz bir şekilde indirmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Yapmadınız. Yaptınız mı?
Yarış yapmadık.
Ama seni hep yeniyor.
Yarış seninle oldu.
Nedense ben anlamadım ya.
Ben de anlamadım abi.
Abi,
Vallahi
Kanalının ya.
abi ben ballıyım o yüzden.
yemin ederim.
<laughs>